Öncelikle lütfen kahkülümü görmezden gelin. Kuaför böyle kesti ve evet, keserken fark etmedim. Daha da kısaydı. İki hafta önce falan şuradaydı. Neyse, konumuz kahkül değil. Bir süredir video çekmiyordum. Çünkü yine param bitti. Sensör, umarım öyle telaffuz ediliyordur. Sensör kutulu set aldım. beş yüz adet sınırlı sayıda kutulu set. Ama Trendyol'da bu sefer sadece üç yüz tanesi satışa çıktı. Geri kalan iki yüz tanesi fuarda satışa çıkacakmış. Ve önceki sefer ilk on saniyede satın aldım. Bu sefer sorun çıktı. üç dakikada falan alabildim. Ve bu sefer beş dakikada bitti. Üçüncü dakika aldım. Beşinci dakika bitti. Eğer almasaydım tükenecekmiş yani. Önceki sefer yarım saatte falan tükenmişti. Falçatamı da hep video çekeceğim zaman kaybediyorum. Yatağa sansür yapacağım. Yatak çok... Umarım bu sefer açabileceğiz. Ben açabileceğimize inanıyorum. Tüm gün kargoyu bekledim. Akşam yedide geldi. Umarım açabileceğiz ya. Evet, farkındayım. Ön kapağı arkada. Bu da mıknatıslı öbür gibi. Çok güzel. Bunu gerçekten beğendim. Kıyabilecek miyim bilmiyorum ama bunu kullanacağım.
Şöyle kartpostal mı deniyor onlardan. Korkunç. Neden her seferinde açıyorum ki, kapağı açık bırakayım. Yine bir rozet. Şöyle bir tane normal kapak. Ama bir dakika, bunda bir şey var. Ben bunu nasıl göstereceğim? Neyse, ben bunu sonra göstereceğim birazdan. Şöyle bir tane de bez kapaklı. Ayraç. Karakter kartı. Bunda da bir tane ayraç. Ve karakter kartı. Çok random, farkındayım. Pasta yok. Mum da yok, o yüzden kibrit kullandım. Kanalımızın birinci yılı. Bir yıl doldu. O yüzden portakal üflüyoruz. Evet, aynı portakal. Çok gariban bir kanal. Ve aynı zamanda kanalımız yüz aboneye geçti. yüz üç abone falan oldu. Ben birazcık geçmesini bekledim çünkü sonra iner. Yüzün aşağısına düşer, rezil olurum dedim. Düştü. yüz üçten yüz bire düştü. Neyse, bu kadar. Bay bay.